Evet sevgili YouTube severlerim, yine bir hafta sonu yine doğadayız. Ee, geziyoruz ve burada bu güzelliği görünce sizi bu güzellikle tanıştırmak istedim. Evet, yağmur da yağdığı için e, yağmurluğumuzu da giydik. Evet, bakın şöyle harika bir meyvesi olan, yaprağın altında biten, çok enteresan bir şekilde biten bir bitki türümüz arkadaşlar. Herdem yeşil bulunan, şöyle de hafiften bir çağlak gibi bir alanındayız. Derenin kenarında. Evet, ismi arkadaşlar tavşan memesi. Bu bitkinin ismi tavşan memesi. Latince ismini genelde kullanmak istemiyorum. Ama bu tarza bilmenizde fayda var arkadaşlar. Ee, bu bitkinin faydalarını açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar. Sağlık açısından bir faydası var mı yok mu? Hem biraz daha da araştıracağım, bakacağım. Ayrıyeten oraya da yazacağım ama peyzajı süs bitkisi olarak harika bir bitki, bitki arkadaşlar. Tavşan memesi. Ee, içerisine de bakalım tohumuna. Evet, tohumu da bir bütün olarak çıkıyor arkadaşlar. Kiraz çekirdeği gibi. Ve tohumu var. Kokusu kokusuz. Tadına bakmak istemiyorum. Çünkü yenip yenmediği konusunda tam bir fikir sahibi değilim. Ama açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle Çağlayan'ın eşliğinde vedalaşalım. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.